Parayı alalım. Of be, çanta burada. Of, parayı aldık. Kaç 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 kaç, polisler geliyor. Nerede polisler? Çabuk çabuk, sık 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 sık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine heyecan dolu bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün çok farklı bir şey yapacağız. Önceki videolardan yine farklı olacak tabii ki de. Bugün arabada bankanın arabasından para çalacağız. Para çalmaya başaracağız. Yine ekibimle görüyorsunuz. Mahalleyi görüyorsunuz. Geçen bölümde aldığımız paralarla gittik mahalleye, biraz araba falan aldık. Kendimize de güzel bir araba aldık. Bu görüyorsunuz arabamızı.
What the hell?
Maşallah ya, şu ne ya? Evet, bu arabaları aldık. Şimdi ise dediğim gibi bankanın arabasından para çalmaya gideceğiz. Hadi bu arabayı seçiyorum biliyorsunuz her zaman. Camlar siyah, araba siyah, çok güzel, 10 numara. Şimdi şöyle yapalım önce arkadaşlar. Bizim maskeciye gidelim. Bana bir maske lazım. Allah oğlum, ne yaptın? Kırdın ya. Kırdın kırdın. Şimdi şey yapacağız. Önce bana bir maske alacağız. Çünkü geçen bölümde ben tek başıma soyduğum için bankayı şimdi tanınmak istemiyorum. Yani problem olabilir polisler tarafından. Güzel bir maske alalım. Şimdi yapacağımız soygunda çok dikkatli olmamız lazım. Yine heyecanın tavana vurduğu bir video olacak umarım. Arkadaşlar daha çok soygun videosu istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Videoların altına yorumda yazabilirsiniz. Dediğim gibi yorumları okuyorum. Elimden geldiği kadar hepsine cevap veririm. Şimdi şöyle yapalım. Evet. Güzel bir maske alalım kendimize. Güzel bir maske. Yüzümüz tanınmasın. Yüzümüzü iyice kapatması lazım. Yanımdaki arkadaşlar zaten diğer soygunda yoktu. Onlara maske falan gerek yok. Ben şuradan düz gideceğim. Evet, maskeciye geldik. Nerede o? Ha, şu köşede. İnşallah açıktır.
Aha da açık maskeci. Şöyle şuraya koyalım. Görüyorsunuz plakamızda çetenin adını, bizim çetenin adını Karalar koydum. Gel bakalım. Şimdi şuradan kendimize pizza ucuzmuş ya. Pizza alalım mı gençler? Evet, maske alacağız kendimize. Bu ne oğlum ya? Çoluk çocuğu korkutursun bununla ya. Bu da olmaz. Böyle bir maske olabilir aslında. Bu fena değil. Suratım görünmüyor yani. Evet, bu fena değil bence. Ya da bu kırmızı. Beyaz. Şu iyi ya. İnsan mı maymun mu karıştırırlar belki. Bakalım aşağıda ne var? Yine biraz profesyonel olsun ya. Bu ne ya? Neyse tamam, hadi bunu alıyoruz. Hadi. Tamam, hadi bunu aldık. Evet, 450 dolar verdik maskeye. Suratımız neyse belli olmuyor. Şimdi yapmamız gereken şey bu bankanın aracını bulmak. Para götüren aracı. Oğlum kapıyı, arka kapı açık kaldı çocuğum. Yapmayın çocuğum. Koskoca karaların arabası böyle mi olacak? Ben şimdi onu nasıl kapatacağım? Böyle kapatamam. Oğlum kapat ama böyle kapatırım işte ben onu. Neyse. Evet, şurada bekleyelim. Bakalım bu bankanın aracı nereden gidiyor? Takip etmemiz lazım. Evet, görüyorsunuz. Haritada görüyorsunuz mavi mavi araba, bankanın arabası. 2 dakika içinde o arabanın yakınında olmam lazım. Aksi takdirde soygunu başlatamıyoruz. Artık action başladı diyebilirim size. Hadi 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 hadi. Nerede lan bu araba? Hemen hemen. Dön. Evet arkadaşlar. Bankanın aracını gördüm. Evet. Şu gördüğünüz karşı bölgedeki araba. Evet, yeşil araba. Evet, hemen şuradan yasak diyor ama döneceğiz biz. Buradan takip edeceğiz. Beklememiz lazım. Ben istiyorum ki hani böyle biraz şehir dışından bir yere çıksın. Ayrıca uzaktan takip ediyorum onu. Evet, şu gördüğünüz yeşil araba. Öndeki yeşil araba. Bankanın arabası. Şu an tam evet önümde.
Evet, dikkat etmem lazım. Dikkat çekmeden bu işi halletmem lazım. Şehir içinde yapmak istemiyorum. Biraz şehir dışına çıkarsa bizim için çok güzel olacak arkadaşlar. Arkasındaki kasayı, kapıları patlatıp paraları alıp kaçacağız. Tabii polisler de gelecek. O yüzden şehir dışına çıkmasını istiyorum. Burada yapsak çüş ya. Bir sürü arabanın önünde yani. Niye bu uyuz mu oldu? Niye gitmiyor ya? Yeşil yanıyor. Hareket etmiyor araba. Benden bir şey mi bekliyor acaba? Bir hareket mi bekliyor? Yapmayacağım şu an. Çok tehlikeli. Bekleyeceğim biraz daha hareket etsin diye. Burada yapmamam lazım ya. Çok kalabalık ya. Çok tam şehrin göbeğindeyiz ya. Vallahi polisler bizi burada var ya avlarlar avlarlar. El bombası atarlar kafamıza burada bizim. Neyse. Hah, ilerliyor. Evet, yavaş yavaş arkasından gidelim. Yavaş yavaş arka. Burada var ya çok dikkat etmemiz lazım. Şoför de bizi uyanmasın yani. Arkasında normal bir araba sürüyormuş gibi. Yavaş yavaş arkasından gideceğiz. Şöyle bir dar sokağa girsin. Şöyle fazla insanların olmadığı bölgeye gitsin. Mesela şu oraya girse alabilir miyiz acaba? Ya burada bunlar kaç kişi bunlar ya? İki kişi mi? Bir kişi mi bunlar ya arabanın içinde? Onlar da silahlı olduğunu biliyorum. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Bakalım nereye gidecek. Eğer düz giderse ileride yapabiliriz arkadaşlar. Orası biraz daha sakin buralara göre. Oha. Bu da çarpacak arkadan. Yavaş yavaş yaklaşayım bari şuna. Her tarafta da kırmızı ışık yanıyor. Etrafta polis yok değil mi arkadaşlar? Etrafta polis olmadığına emin olmam lazım. Evet, etrafta polis yok. Evet. Aa, tam benzinliğin önü ya. Olmaz şimdi ya. Neyse. Evet arkadaşlar, başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi onun önüne kıracağım. Arabayı önde durduracağım. Aynı anda dalacağım içeri. Hadi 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 hadi. Dur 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 dur. Olmadı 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 olmadı. Dur kaza oldu. Dur dur kaza oldu. Yine de affetmem ben. Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz lan?
Bunları teslim almamam lazım. Eyvah polis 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 geliyor. Eyvah eyvah yine eyvah polis geliyor. Dur dur dur, bu silahı hemen değiştirmem lazım. Biliyorsunuz burayı patlatmam lazım. Çekil lan, çekil çekil. Polisler gelmeden çabuk çabuk çabuk. Çabuk, Allah'ım tarihin en kötü soygunu bu herhalde. Şuraya bir tane atalım. Bir tane de buraya atalım. Çekilin çekilin arkadaşlar. Çekilin çekilin çekilin. Patlayacak, çekilin. Tamam, parayı alalım. Of be, çanta burada. Of, parayı aldık. Kaç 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 kaç, polisler geliyor. Nerede polisler? Çabuk çabuk, sık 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 sık. Nerede? Eyvah, helikopter yine geldi. Bela. Aha, polisi aşağı düşürdüm. Ağacın üstüne düştü polis. Olabilir mi? Vallahi ağacın üstüne düştü galiba. Neyse atlayın atlayın atlayın. Çabuk atlayın. Atlayın lan. Parayı aldık. Bütün sokakları çevirmişler. Bütün sokakları. Eyvah, mermi yağdırıyorlar. Hemen kaçmamız lazım şuradan. Eyvah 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 eyvah. Şehir alarma geçti. Adeta şehir alarma geçti. Oğlum ne yapacağız lan? Mahalleye gidelim, mahalleye mi gidelim yine? Hayır hayır, mahalledekilerin bu sefer başını belaya sokmayacağım. Evet, heyecan dorukta şuradan. Hop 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 hop. Tamam, çok güzel. Arkaya bak, arkaya bakın, arkaya. Gelin almaya gidiyor sanki, arkası doldu. Of, tamponu da düşürdüler. Şuradan nereye? Şuradan aşağı aşağı gidelim. Aşağı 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 aşağı. Bunları atlatmam lazım. Hadi aslanlarım benim. İşte bu. Biraz uçtuk ama olsun artık. Ne olacak? Burada da uçacağız. Oo! Arabanın kullanacak hali kalmadı. Bu helikopteri halletmem lazım. Önceki bölümlerde olduğu gibi yine dağa taşa kaçmamız lazım. Yoksa bunlardan kurtuluş yok. Benim de bu huyum var. Kurtulmadan bırakmam ben bu videoyu. O yüzden şöyle yapacağız. Burada daha taş yok. Buradan bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Orası çok kalabalık. Neyse şuradan atlayalım. Şöyle geçelim şuradan karşıya. Bas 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 bas. Bas bas. Ulan maskecinin oraya geldik galiba. Hadi oğlum atlattı de. Atlattı de. Olabilir mi? Atlatabilir mi? Hiçbir şey görünmüyor şu an. Belki atlatabiliriz. Hadi. Hadi oğlum be. Süper olur ya.
Hadi kafaları karışmıştır inşallah. Sağa sola gittik o kadar.
Attention all units. We've got a 211 on a group sex security truck.
Hadi ya.
Respond code 3.
Ha, galiba geliyorlar. Buraya geliyorlar galiba. Evet, gelen var bir tane. Hemen uzaklaşayım şuradan. Hemen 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 hemen.
Attention all units. We've got a 211 on a security truck.
Evet, atlattık arkadaşlar. Oha, kaç para çaldık?
Respond code 3.
290 bin 290 bin dolar çaldık. 730 290 bin 735 dolar çaldık.
Attention all units.
Oh be, bu soygunu da başarıyla gerçekleştirdik.
We've got a 211 on a sex security truck.
Şu arabanın haline bak ya.
Respond code 3.
Şu arabanın haline bak ya. Neyse. Arabayı tamir ettiririz.
Attention all units.
Olmadı, kendimize galeriden yeni araba alırız.
We've got a 211 on a security truck.
Çünkü parayı çaldık.
Respond code 3.
Bu arabayı ne yapalım? Bu arabamızı tamir de ettiremeyeceğiz biliyorsunuz.
Attention all units. We've got a 211 on a security truck.
Doğru, tamir ettirmek saçma olur. Bu araba artık tanındı. Bu arabayı bir yerde imha edelim.
Respond code 3.
Nerede, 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 nerede? Uygun bir yer bulayım ben. Bu arabayı da yakayım.
Attention all units. We've got a 211 on a group sex security truck.
Çünkü bizi bulmasınlar.
Respond code 3.
Nereye gidelim, nereye? Ya da arabayı buradan aşağı mı attıralım ya?
Attention all units. We've got a 211 on a group sex security truck.
Nereye geldik oğlum biz ya?
Respond code 3.
Neyse ya. Evet.
Attention all units.
Çok güzel oldu.
We've got a 211 on a group sex security truck.
Hep bunu planlıyordum.
Respond code 3.
Oğlum hadi çık. Çıkın lan, çıkın. Nereye gidiyoruz lan? Çık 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 çık.
Attention all units. We've got a 211 on a group sex security truck.
Evet.
Respond code 3.
Şuradan çıkalım. Çıkalım.
Attention all units.
Evet arkadaşlar.
We've got a 211 on a group sex security truck.
Ne yaptık? Arabayı da suyun içine attık.
Respond code 3.
Arabayı da kimse artık görmüyor. Evet.
Attention all units.
Bu soygunu da böylelikle gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar.
We've got a 211 on a group sex security truck. Respond code 3.
Bir diğer soygun videosunda görüşmek üzere. Dediğim gibi videoları beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Attention all units. We've got a 211 on a group sex security truck.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Respond code 3.